ÖSYM bu sorunun benzerini matematik öğretmenlerine sormuş. İçinde çember analitiği var, türevin geometrik yorumu var, doğrunun analitiği var. O yüzden bu soruyu bekliyorum arkadaşlar. Son gecede bakacağınız soru bu olsun ama benden önce uğraşın bak. Böyle zevkli soruları her zaman bulamazsınız. Şimdi değerli arkadaşlarım bakınız şöyle bir eğrimiz varmış, tamam mı? Eğriyi sallamasyon çizdim, tamam mı? Bunun x eşittir 1 noktasında şöyle bir teğet doğrusu var. Bu teğet doğrusu merkezi 0'a 2 olan, bak merkezi 0'a 2 olan bir çembere neymiş? Teğetmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bakın bu noktanın apsisini biliyorum. 1. Ordinatı da bulalım. X'e 1 koyun. Y'sine ne geldi? 1 geldi. Şimdi bunu şöyle düşünelim. X üzeri eksi 2 demek değil midir? O zaman bunun türevini alın arkadaşlar. Eksi 2 başa gelir. X'in üzeri 1 azalır. Tamam. Şimdi türevini aldıktan sonra türevinde x yerine ne yazalım biliyor musunuz? Apsis neydi burada? 1. Bak burada söylemiş. 1 yaz. Oradan ne geldi? Eksi 2 gelmiş oldu. Demek ki teğetin eğimi eksi 2. Eksi 2x artı n eşittir y şeklinde bir teğetim var. Neyi nasıl bulacağım? Teğetin geçtiği yeri biliyorum. 1'e 1. Eksi 2 artı n eşittir 1'den n ne gelir arkadaşlar? 3 gelecektir. O zaman ne oldu? Eksi 2x artı 3 eşittir y şeklinde bir teğet doğrusu geldi. Tamam. Bunu da yakışıklı hale getirelim. 2x eksi artı y eksi 3 eşittir 0. Ne yaptım? Bunu öbür tarafa attım. Bunu da öbür tarafa attım. Şu hale geldi. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada aklınıza gelmezse patlarsınız, tamam mı? İşte normal gelir, oradan kesim gelir falan bir sürü çözüm gelebilir aklınıza. Ama benim aklıma gelen çözüm şu bakın. Şu nokta şu doğruya diktir. Niye? Teğet olduğu yere çizdiğin yarıçap diktir. He, o zaman noktanın doğruya uzaklığı formülü. İşte analitik geometriye girdik bak. Aklına gelecek. Peki nokta ne? Nokta merkez noktası 0'a 2. Burada patlayabilirdik arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bak noktanın doğru uzaklığı. Formülünü hatırla. 0 kere 2 0. 2 kere 1 2. Bilmeyen de gördü. Eksi 3 aynen yazıyorsun. Bölü 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. Buradan ne geldi? 1 bölü kök 5 geldi arkadaşlar. Peki bu uzaklık nedir? Yarıçaptır. İşte harika bir soru arkadaşlar. Akla gelmezse adamı patlatır. Defalarca uğraşırsınız. Uğraşanlar yazsınlar. Bakın herkes bir tane atasözü yazacak yoruma. Niye biliyor musun? Bak. Saat kaç görüyor musun? Bak saat. Saat 04. Şu an AYT denemesini yazıyorum. Gözlerime şöyle dikkatli bakın. Vallahi bu emektir ha. Atmazsanız kendinize ayıp edersiniz. Siz son günlerde beni desteklediniz. Bak ben de sürekli videolara yüklendim. Shortslara yüklendim. Farkında mısınız? Bu iş ciddi bir iş arkadaşlar. Karşılıklı bir iş.